Bir kere milliyetçiliğin ırkçı ve faşist versiyonlarını Avrupa Birliği'ndeki bazı üyeler zaten tecrübe etmişti. Yani kıtada tecrübe edilen ve hatta Avrupa Birliği'nin kurulma sürecinin yolunu da açan bu gerçeklikti biliyorsunuz. Bu savaşlardan, yani hem Birinci hem İkinci Dünya Savaşı'ndan sorumlu tutulan ulus devletin daha sonra Avrupa devletlerinin arasında bir entegrasyon, bir bütünleşmeyle Avrupa Birliği projesine, yani bir barış projesine dönüştüğü bir süreci yaşadı Avrupa. Bu hem savaşların önlenmesi hem de içeride o daha önce bahsetmiş olunan işte faşizmin, nazizmin ortaya koymuş olduğu uygulamaların da önüne geçmek adına gerçekleşti bu bir barış projesi olarak. Peki bugün geldiğimiz noktaya baktığımızda İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan liberal dünya düzeninin aslında bir parçası olarak bu sistem oluştu biliyorsunuz. Bunun kurumları işte o dönemde kurulan GATT gibi, bugün Dünya Ticaret Örgütü'dür bu, Birleşmiş Milletler gibi farklı farklı ya da işte NATO gibi hem ekonomide hem işte barışın tesisinde hem farklı alanlarda işbirliğini sağlayacak liberal değerleri, yani o özgürlüklerin sürdürülebilmesini olanak verecek hem de o liberal değerlerin kurumlarıyla beraber sürdürecek bir düzendi bu. Bugün geldiğimiz noktada baktığımızda bugün biz liberal dünya düzeni sonrası düzen veya bir geçiş döneminden söz ediyoruz ister istemez. Çünkü bugün ne Dünya Ticaret Örgütü serbest ticaretin önündeki engelleri kaldırabiliyor. Bugün ekonomik milliyetçiliği de biz konuşuyoruz. Zaten bugün tartışılan konuların birçoğu da sadece göç üzerinden değil mevzu. Ekonomik olarak da bir sıkışmışlığın neticesinde olan bir durum var. Diğer taraftan artan savaşlarla beraber, gerilimlerle, çatışmalarla beraber kıta Avrupa'sına Ukrayna ile beraber çok yakın. Bugün Orta Doğu'da da aynı şekilde ve onun öncesine de gidersek Arap Baharı ile beraber zaten hem iç savaşların hem terörün göçü de tetiklediği bir süreci yaşadı. Dolayısıyla hem liberal dünya düzenindeki aşınmalar Covid pandemisiyle beraber bu had safhaya vardı. Ekonomik açıdan enflasyonu ciddi olarak Avrupa'nın kurmuş olduğu sosyal refah düzenini aşındıran bir süreci ortaya koyarken, diğer taraftan 2011 Arap Baharı sonrası gelişmeler, Kuzey Afrika'daki, Orta Doğu'daki iç savaşlar, IŞİD terörü gibi terörler ve bunun ötesindeki farklı özgürlüklerle ilgili bir takım sıkıntıların direkt göç problemini Avrupa kıtasına taşıdığı bir süreci gördük ki 2016-2015 yılları bunun aslında doruk noktası olduğu yıllar idi.
Bir de daha sonraları 2022 yılı itibariyle de bir Ukrayna Savaşı ile beraber bu sefer Avrupa'nın doğu, yani kıta Avrupa'sından gelen bir göçten de bahsedebiliriz ki bunu sadece Ukrayna'dan gelen göç olarak da okumayalım. Rusya'nın biliyorsunuz hem Suriye'den, Irak'tan, İran'dan farklı bölgelerden göçmenleri hem Finlandiya üzerinden hem Polonya üzerinden Avrupa kıtasına sokma gibi bir durumu da bu süreç içerisinde söz konusu oldu. Şimdi birçok konunun aslında hem ekonomik milliyetçi ayağındaki durumun hem bir taraftan da göçle beraber artan bir siyasi milliyetçiliğe doğru bir kayışın yavaş yavaş gerçekleştiği bir Avrupa kıtasıyla karşı karşıyayız. Bunu liberal dünya düzenindeki aşınmanın dışında okumak da mümkün değil. Çünkü hem değerleri açısından hem kurumları açısından bu aşınma çok net bir şekilde görülüyor. Bu da o dönem kurulan Post-Westfalia dediğimiz, bizim postmodern dediğimiz devlet anlayışı, devlet modeli, siyasi sistemin dışında bir sisteme doğru Avrupa'yı götürmeye başladı. Ne demek istiyorum? Postmodern veya Post-Westfalia modeli dediğimizde iç işlerine karışılmasına müsaade eden, ulusal egemenliğinden feragat etmeye gönüllü olarak razı olan devletler iken Avrupa Birliği'ni oluşturan devletler, bugün baktığımızda pek çok konuda tekrardan ulusal egemenliklerini ellerine almak istiyorlar. Buna göç konusunu da dahil edebilirsiniz, tarım politikalarını da, yeşil enerji dönüşümünle ilgili almak istediklerini de, Avrupa Birliği'ndeki Avrupa Parlamentosu yerine ulusal parlamentolarında da karar alma mekanizmalarına daha çok katılması gibi görüşleri de katabilirsiniz. Veya işte ne bileyim farklı farklı mevzulardaki görüşlerdeki ayrılıkları, özellikle dış ve güvenlik politikasındaki üye devletlerin Avrupa Birliği içerisindeki ayrışmalarını da bunların içerisinde değerlendirebiliriz. Bizim bugün bahsini derinlemesine konuşacağımız aslında Almanya'nın sınır güvenliği kontrolü kararı da aslında bu gelişmelerin neticesinde alınmış bir karar. Biz Schengen Anlaşması'yla Avrupa Birliği'nin biliyorsunuz esası özgürlükler üzerinedir ve kişilerin serbest dolaşımı da bu özgürlüklerden bir tanesidir. Dolayısıyla burada bu sınır güvenliği kontrolü kararıyla da aslında bu özgürlük konusundaki bu kişilerin serbest dolaşımı, yani Avrupa içerisindeki bunun sağlanan durumu ortadan kaldırmaya yönelik aslında bir risk de barındıran bir karar olarak eleştiriliyor bugün baktığımızda. İster istemez bizim yavaş yavaş o postmodern, post-Westfalia dediğimiz anlayışın Avrupa'da da bir aşınmaya gittiğini, hem liberal dünya düzeni sistemin aşınmasına paralel olarak giderek tekrardan bizim eskiden İkinci Dünya Savaşı öncesi görmeye alışık olduğumuz bir daha milliyetçiliğin, hatta bazen bunu aşırıya doğru götürebilirse bir faşist versiyonunu bile görme durumuyla karşı karşıya kalma riski var.
Fakat bugün biraz şunu da açıklamakta fayda var. Bugün eskiden bu partiler biliyorsunuz aşırı sağ partiler daha çok marjinal partiler olarak nitelendiriliyordu. Çok fazla oy alamıyorlardı Avrupalı seçmenlerden. Söylemlerinden dolayı, aşırı ırkçı söylemlerinden dolayı. Onların da bu zaman içerisinde bir aslında evrim geçirdiğini, değiştiğini, bir reforme olduğunu da söyleyelim. Daha ılımlı söylemlerle, daha gündelik aslında Avrupalı seçmenin hayatına dokunan mevzularda ki eleştirilerini gündeme getirmeleriyle daha çok oy kazanan partilere de dönüştüler. Bunu da bahsedelim. Çünkü biz 90'lar sonrasında da bir aslında bu partilerin ufak ufak bir yükselişini görmüştük ama bu denli bir başarı elde etmeleri, marjinal parti dışından çıkıp da bugün birinci, ikinci, üçüncü parti konumunda biz partileri çeşitli Avrupa ülkelerinde görebiliyorsak, bunun tabii bir ayağı da bu partilerin kendilerini de aslında yenileme ve güncel duruma karşı reforme etme durumlarının da olduğunu söyleyelim. En çok oy aldıkları oylar da gençlerden geliyor. Bu da ilginç bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. Bu da gençlerin aslında mevcut sistemdeki mevcut partilerin onların sorunlarıyla ilgili, yaşadıklarıyla ilgili belki de çözüm taleplerine yeterince cevap veremediklerinden dolayı bu kayışın da sebebi olarak söyleyebiliriz.